Bu içerik Kürsü Akademi tarafından hazırlanmıştır. Herkese merhaba. Bugün anayasa hukukunda sıkça karşımıza çıkan bir konuyu, parlamenter hükümet sistemlerini biraz daha yakından tanıyacağız. Nedir bu sistemler? Diğerlerinden farkı ne? Güçler nasıl dengeleniyor? Gelin bu sorulara birlikte cevap arayalım.
Merhaba. Parlamenter sistemlerin temel mantığı aslında yasama ve yürütme arasındaki o yakın ilişki. Yani parlamento ve hükümet arasındaki bağ. Başkanlık sistemlerinde gördüğümüz o katı ayrım yok burada. Erkler daha çok hani iç içe geçmiş diyebiliriz. İsterseniz temel özellikleriyle bir başlayalım.
Harika olur. O zaman hemen sorayım. Bu sistemin en belirleyici, olmazsa olmaz özelliği nedir tam olarak?
Karşı siyasi olarak sorumlu. Yani eğer parlamento desteğini çekerse, hani güvensizlik oyu dediğimiz şeyle, hükümetin genellikle istifa etmesi beklenir. Bu, başkanın ayrı seçildiği, yasamanın güvenine doğrudan bağlı olmadığı başkanlık sistemlerinden en temel farkı. Anayasa hukukunda da sıkça vurgulandığı gibi yürütme yasamanın içinden doğuyor bir nevi.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani literatürde duyduğumuz o yumuşak kuvvetler ayrılığı ya da hatta erkler birliği dediğimiz şey bu oluyor sanırım. Güçler tam olarak ayrışmıyor yani.
Aynen öyle. Yürütme ve yasama arasında çok sıkı bir bağ var. Hatta çoğu zaman bakanlar aynı zamanda milletvekili olurlar. Bu bir yandan tabii işbirliğini kolaylaştırıyor, hızlı karar almayı sağlıyor belki ama potansiyel riskleri de var. Mesela yürütme yasamayı çok baskılayabilir ya da tam tersi durumlar olabilir. Karşılıklı bir bağımlılık durumu, evet.
Peki pratikte bu nasıl işliyor? Yani hangi mekanizmalarla, araçlarla yürüyor bu sistem?
Birkaç tane kilit mekanizma var. Mesela kabine, yani Bakanlar Kurulu, kolektif sorumluluk dediğimiz ilkeyle çalışır. Ne demek bu? Hükümetin genel politikalarından bütün bakanlar hep birlikte sorumlu demek. Yani bir bakanın hatası tüm hükümeti etkileyebilir. Bu da parti disiplinini falan çok önemli hale getiriyor tabii. Başbakan için genelde eşitler arasında birinci denir ama pratikteki gücü genelde daha fazladır. Yani partisine ve koalisyon dengelerine göre değişir. Parlamento tarafında ise hükümeti denetlemek için soru önergeleri var, meclis araştırmaları, genel görüşmeler ve tabii en önemlisi güven oyu ve güvensizlik oyu. Bunlar çok kritik.
Anladım.
Hükümetin elinde ne var peki? Yani parlamentoya karşı kullanabileceği bir denge unsuru, bir kozu var mı?
Olmaz mı var tabii, en önemlisi fesih yetkisi dediğimiz şey. Yani hükümetin belli koşullar altında parlamentoyu dağıtıp erken seçime gitme kararı alabilmesi. Bu hani parlamentonun hükümeti sürekli düşürme tehdidine karşı bir denge mekanizması gibi. Böylece iki taraf arasında bir tür karşılıklı kontrol kurulmuş oluyor.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Bu sistemin avantajları, dezavantajları hep tartışılır ya, özellikle şu istikrar konusu hep gündemde.
Evet, parlamenter sistemler esnek yapıları sayesinde değişen koşullara, kamuoyu beklentilerine daha hızlı cevap verebilirler teoride. Eğer hükümetin arkasında parlamentoda net bir çoğunluk varsa, yasama ve yürütme uyumu sayesinde çok kararlı ve hızlı adımlar atılabilir. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Özellikle çok partili, parçalı parlamentolarda veya zayıf koalisyonlarda ciddi istikrarsızlık riski taşıyorlar. Tarihte bunun örnekleri çok. İşte İtalya, Weimar Almanyası, Türkiye'nin de belli dönemlerinde yaşanan sık hükümet değişiklikleri, krizler, bunlar hep bu yapıdan kaynaklanabiliyor.
Yani bu esneklik eğer sağlam bir çoğunluk yoksa sürekli bir siyasi pazarlığa, hatta tıkanıklığa yol açabiliyor mu? İstikrar pahasına bir esneklik mi bu yani? Gerçi bazıları da der ki bu istikrarsızlıklar sistemin kendisinden çok o ülkenin siyasi kültürüyle, seçim sistemiyle de alakalıdır, değil mi?
Bazı ülkeler rasyonelleştirilmiş parlamentarizm denilen bazı yöntemler geliştirmişler. Bunun en bilinen örneği Almanya'daki yapıcı güvensizlik oyu. Orada sistem şöyle işliyor. Muhalefet mevcut hükümeti düşürmek istiyorsa sadece güvensizlik oyu vermesi yetmiyor. Aynı anda yeni bir başbakan adayı üzerinde anlaşıp mecliste o adaya yeterli oyu sağlamak zorunda. Yani sadece yıkalım değil, yerine şunu getirelim demek gerekiyor. Bu da alternatifsiz bir şekilde hükümet yıkmayı zorlaştırıyor, istikrarı biraz daha korumayı hedefliyor.
Peki bu sistemin kökenleri nereye dayanıyor? Nereden çıkmış bu fikir?
Temelde İngiliz siyasi tarihinin bir ürünü diyebiliriz. Yüzyıllara yayılan bir evrim süreci aslında. Monarşi ile parlamento arasındaki o uzun güç mücadelesinin sonucu. İşte Magna Carta'dan başlıyor, parlamentonun yetkileri zamanla artıyor, sonra kabine sistemi, başbakanlık makamı yavaş yavaş şekilleniyor. Hatta şey derler, Kral 1. George İngilizce bilmediği için kabine toplantılarına pek katılmazmış, onun yerine toplantılara başkanlık eden bakan zamanla fiili başbakan gibi güçlenmiş. Robert Walpole mesela.
Böyle ilginç tarihsel tesadüfler de var işin içinde.
Peki, bütün bu konuştuklarımıza bakınca parlamenter sistemleri nasıl bir yere koymalıyız? Farklı yönetim biçimlerini anlamamız açısından bize ne anlatıyor bu sistem?
Şöyle özetleyebiliriz belki, parlamenter sistemler güçlerin biraz daha iç içe geçtiği, esnekliğe ve siyasi hesap verilebilirliğe önem veren bir model. Ama bu esneklik dediğimiz gibi özellikle bazı durumlarda istikrar sorunlarını da getirebiliyor. İşte bu dengeyi tutturmak, yani hem hesap verebilir olmak hem de istikrarlı ve etkili bir yönetim sergilemek işin en hassas noktası.
Asıl ilginç olan da sanırım bu temel prensiplerin farklı ülkelerde ne kadar farklı şekillerde hayata geçirildiği. Ana fikir aynı kalsa da, yani yürütmenin yasamaya sorumlu olması fikri, detaydaki kurallar bambaşka sonuçlar doğurabiliyor.
Kesinlikle öyle. Her ülkenin kendi tarihsel koşulları, siyasi kültürü bu modeli farklılaştırıyor. Tek tip bir parlamenter sistem yok aslında.
O halde dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soruyla bitirelim. Parlamenter sistemin bu esnek yapısı ve potansiyel istikrarsızlık ikilemini göz önünde bulundurursak, sizce günümüz dünyasında bu sistemin sağlıklı ve etkili işlemesi için en kritik anayasal ya da siyasi unsur nedir? Bu konuyla ilgili daha fazla içerik için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.